Çocuğunuzu günde kaç kez öpüyorsunuz diye sorsam size. Onlarca kez dediğinizi duyar gibiyim. Ama uzmanlar halk arasında öpücük hastalığı olarak bilinen rahatsızlığın çocuklarda yüksek ateşe neden olduğunu söylüyor ve uyarıyor.
En az 100 kere öpüyorumdur.
Bol bol öpüyorum, sarılıyorum.
Özellikle kış döneminde öpüşmeyi önermiyoruz.
Uzmanlar önermiyor ama anne babalar çocuklarını öpmeden duramıyor.
Günde kaç kere?
100, 200, 500 <laughs> öpüyorum.
Öpüşmeyi seviyor musun? Sen seviyor musun öpüşmeyi?
Evet. Oysa tükürük yoluyla bulaşan Epstein-Barr adlı bir virüs öpücük hastalığına yol açabiliyor.
Anne babalar çocuklara bulaştırıyor.
Geçmiş olsun şimdiden o zaman kızım.
Öpücük hastalığı diye bir hastalık var, duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Yüksek ateşle seyreder genellikle ve oldukça uzun, inatçı bir ateşe neden olur.
Öyle bir hastalıktan haberim var.
Öpücük hastalığı daha çok çocuklarda görülüyor. Belirtileri soğuk algınlığına benziyor. Boğaz ağrısı ve yüksek ateş yapıyor, karaciğer enzimlerini yükseltiyor.
Bu hastalık genellikle de antibiyotik verilerek, maalesef yanlış şekilde tedavi edilerek geçirilen bir hastalık.
Bir virüs hastalığı olduğu için antibiyotik etki etmiyor. Öpücük hastalığının tedavisi dinlenmek, bol sıvı ve vitamin almaktan geçiyor.
Bundan sonra öper misiniz?
Bilmem. <laughs> Devam ederiz gibi görünüyor. Şu ana kadar bir şey olmadığına göre.
Parkta mesela geliyor, öpüyorlar hemen. Ha ne güzel çocuk falan diye. Oluyor maalesef işte.
Uzmanlar anne babaların kendilerini bitkin hissettikleri dönemlerde bırakın öpmeyi, çocuğa 1 metreden fazla yaklaşılmamasını tavsiye ediyor. Aynı çatal kaşığı kullanmamak da çok önemli.
Bundan sonra öper misiniz?
Öperim. Çünkü dayanamam, öperim yani.
Genelde o beni çok öper.